Zülfaris'teki Benküre sergimizdeyiz. Benküre, işte ben gezegeni İngilizcesi serginin, Planet I. Bunu Türkçeleştirirken Merve Akar Akgün dedi ki ben küre, hani yer küreyle ben kelimelerini birleştirerek böyle bir şey yapalım falan. Bizim de çok hoşumuza gitti. Ve serginin adı Ben Küre oldu Türkçesi. Burada aslında iki tane sergi iç içe geçmiş durumda. Biz bunu geçen yıl Ankara'da iki sergi yaptık karşılıklı, haar ve benim işte Hande Şekerciler solo sergi olarak. Fakat izleyici de şöyle bir şey fark etti ki iki sergi beraber bir sergi gibi geziyorlar ve bu onlarda da çok hoş bir etki yaratıyor ve değişik okumalara kapı açıyor. Çünkü işte konvansiyonel heykel yapan birisi var ve bir yeni medya sanatçısı beraber işte yeni bir iş yapıyor, başka bir şeyler yapıyor ama bir yandan da heykelleri var falan. İzleyiciyi çok etkiledi bunu görmek. Biz de ondan, yani hemen Ankara sergisinin arkasından gelen işte Venedik, Milano ve Londra'daki sergileri bu şekilde iç içe geçirip yaptık. Şimdi İstanbul'da da aynı şekilde iki sergiyi beraber bir arada gösteriyoruz. Ana salonda Impossible Sculptures, imkansız heykeller dediğimiz ve 2018'de haar olarak iş yapmaya başladığımız zamandan beri ürettiğimiz bir seri var. Onun son parçalarını görüyor izleyici. Aynı zamanda da bu sene başladığımız ve ilk örneklerini bu sergide görebileceğimiz bir tanesi de yanında olan Vitral serisi var. Refraction bu serinin adı. Bu seri yapay zeka kullanılarak tasarlansa da tamamen geleneksel metodlarla elde üretiliyor bir vitray ustası tarafından. Yine bu katta benim yeni serim Sodat ismini verdim. Heykellerim var. Kariyerimdeki ilk mermer heykeller bunlar aynı zamanda. Serginin alt katında da Mindflow var. Belki onu Arda anlatır bize.
Şu anda İstanbul'un tarihi binalarından bir tanesi olan, eski bir sinagog olan Zülfaris binasındayız. haar'ın Benküre sergisinde. Bu sergiye girdiğinizde, sergi alanına girer girmez sol tarafta bir mermer heykelle karşılaşacaksınız. Bu mermer heykel haar'ın ilk heykeli ve bunu Contemporary İstanbul'da bu sene Eylül ayında bir performansla seyircinin gözü önünde ürettik. Disruption adındaki bu performansın amacı aslında teknolojinin sanatı nasıl dönüştürdüğü ve nereye doğru evrildiği ile ilgili bir tartışma başlatmaktı. Bu yüzden heykeli atölyemizde üretmek yerine fuarda binlerce insanın önünde ürettik. Süreç şöyle oldu. Biz çeşitli müzelerdeki Met gibi, ondan sonra Louvre gibi bir veri tabanı oluşturduk oradaki heykel resimlerinden ve onu kendi resimlerimizdeki 3D modellerle birleştirip bir GAN algoritması eğittik ve ortaya bir takım çıktılar oluştu. Bu çıktılardan bir tanesini seçtik ve onu Hande 3D olarak modelledi. Buna bakarak, ilham alarak. Daha sonra yaklaşık 1,5 tonluk bir mermer bloğu Contemporary İstanbul'a getirdik ve seyircinin gözü önünde bir robot kol yardımıyla yonttuk. Detay işlemeler atölyemizde yapıldıktan sonra önce Arkeoloji Müzesi'nde sergilendi. Şimdi de Zülfaris'in bahçesinde. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz ve seslerini muhtemelen duyduğunuz eserse Mindflow isimli bir yerleştirme. Biz bunun fikri üzerinde yaklaşık 4 senedir çalışıyoruz. İşte daha önce Los Angeles ve New York'ta da bazı kayıtlar, bazı çalışmalar yapmıştık. Mindflow biraz kompleks bir iş, çok karışık, çok katmanlı bir şey ama amacı aslında değişik backgroundlardan gelen ve seneler boyunca bir yetenek edinmiş insanların aynı tetikleyici karşısında nasıl tepki gösterdiklerini aslında araştırmaktı. Ama yolda durum biraz değişti ve aslında bir yeni müzik mesleğine doğru evrildi olay. Bir ses yerleştirmesi tarafı da daha çok öne çıkmaya başladı bence. Tetikleyici olarak kullanmak üzere bir GAN algoritması eğittik. Yine bir yapay zeka eğittik. Bunu 2 sene önce yaklaşık yaptık ve Anadolu kültürüne ait 3 tane zanaat belirledik. Bunlardan ilki İznik Çinileri, ikincisi Ortodoks ikonografisi, üçüncüsü ise tekstil paternleri, tekstil desenleri. Bunları kullanarak ikişer dakikalık videolar oluşturduk. Daha sonra bu videoları performans sanatçısı Ekin Bernay'a izlettik ve ona dedik ki senden bu videolara bakarak doğaçlama bir performans yapmanı istiyoruz. O da bunu yaptı ve bu süreçte üzerine biz çok gelişmiş bir motion capture sistemi yerleştirdik. Hareket yakalama teknolojisi dediğimiz şey ve onun beden hareketlerini veriye dönüştürdük.
Daha sonra bu veriyi alıp aynı zamanda Zülfaris'i de taradık sergi burada olacağı için. Ve onu da 3 boyutlu bir modelini elde ettikten sonra içinde Ekin Bernay'ın jeneratif bir videosunu oluşturmuş olduk. Ekin Bernay'ın performans yaptığı jeneratif bir video oluşmuş oldu. Bu birinci aşamaydı. Ana ekranda arkada görebileceğiniz video. Daha sonra Can Şengün'ün prodüktörlüğünde, onun seçimleriyle, yönetimiyle bir yeni müzik orkestrası hayal ettik. Sonra bu tasarladığımız orkestranın üyelerini tek tek bir stüdyoya aldık ve onlara şunu söyledik. Bir video izleyeceksiniz. Bu videoda gördüğünüz görüntülere bakarak doğaçlama yapmanızı istiyoruz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz konuşun, isterseniz enstrümanlarınıza vurun, isterseniz çalın. Ama bu videoyu daha önce görmeyeceksiniz ve ikinci bir şansınız olmayacak performans yapmak için. Anlık tepkilerini kaydettik. Ve bu süreç içerisinde hem 3 boyutlu bir kamerayla nokta bulutu olarak şeyleri kaydettik, görüntülerini kaydettik, verilerini kaydettik, hem de seslerini kaydettik. İçeride görmüş olduğunuz şey ise şu: her müzisyenin ana ekran karşısında bir temsili var. Her temsilde bir hoparlör ve bir ekran göreceksiniz. Her hoparlör müzisyenin kendine ait. Dışarıya çıktığınız zaman müziğin tamamını duyuyorsunuz ama içeride dolaşıp hoparlörlere yaklaştıkça müzisyenlerin tekil düşüncelerini ya da tekil performanslarını görebiliyorsunuz. Öte yandan her müzisyenin bir ekranı var ve bu ekrandaki görüntü de müzisyenin çıkarttığı seslerle dağılan bir yapı. Yani kendini sürekli yeniden oluşturan ve müzik olmadığında kaybolan bir yapı oluşturuyor. Dolayısıyla çok karmaşık ama izlemesi ve deneyimlemesi çok değişik duygular uyandıran bir yerleştirme oldu.